sekiz yaşında eğer bir çocuk kendi ayaklarının üstünde durabiliyorsa, bunu başarabiliyorsa tamam gitsin. Bence gurur duymak gerekiyor eğer öyle yapabiliyorsa bu çocuk. Anne baba da ona destek olsun uzaktan uzağa. Kendisini geliştiriyor çünkü yetiştiriyor. Ama zaten bizim çocuklarımız da güçlüdür. Kendi ayaklarının üstünde durmak için, anne babasına yardımcı olmak için bunu yapıyorlar zaten.
Kültürümüz ama bizim şey değil bence. Çok ben katılıyorum aslında Yeşim'in şeyine. Yeşim sen de ağlıyorsun. Şey bir ortada şey oldu. Sanki Yeşim kaynanasına kötü bir şey söylemiş. Sanki biz Beyhan ablanın anneliğini eleştirdik. Bence mevzu şu. Beyhan abla çok zor büyütmüş çocuğunu. Asla laf kondurmak istemiyor. Yeşim sen de şu an niye ağladın? Çünkü şey durumda kaldın. Sanki ağlatmış gibi oldun.
Sizden iki defa bir şey isteyeceğim. Ben çıkabilir miyim? Ya.
Ya.
Aa, Cem.